Burası Bünyan Gergeme arazisi içerisinde bulunan Kepez Tepesi. Ee, bu bulunduğum yerde Kepez'in arkası, Kepez Ardı bağları. Eskiden buralar hep üzüm bağıydı. Bu aylarda buralarda insan kaynardı. Bir ay boyunca burada pekmez kaynatılırdı. Burada gördüğümüz ağaçlar, çalı ağaçları pekmez kaynatmada yakacak olarak kullanılırdı. Burası Horhor Tepesi. E, Horhor, e, orada bir kaynak var. O kaynaktan aşağıdaki bağların bazıları e, sulanabilirdi. Orada bir e, göl var. E, o su e, gölü doldururdu ve oradan aşağıdaki bağlar geçmişte rahatlıkla sulanabilirdi. kırk elli sene öncesinden e, burada Gergeme'de e, bu mevsimde e, her ailenin hemen hemen yarısı buraya taşınırdı. Bu bağlarda pekmez kaynatmak için alençik dediğimiz e, burada barınma yerleri vardı. Bu barınma yerlerinde e, belli yerlerde insanlar yatar kalkardı ve belli yerlerde de hayvanlar yatar kalkardı. İşte burada o alençiklerden bir tanesi yıkılmış tabii. İşte burada görülmemiş hozan, görülmemiş bağ, hozan bağ denir. Ee, hozan olmuş bir bağ ama e, üzüm e, e, verim çok fazla üzüm görülmemiş olmasına rağmen yalnız salkımlar biraz küçük, üzüm taneleri de biraz küçük ama dikkat edilirse bol miktarda üzüm var. Demek ki eğer bu bağ bellense, bellenmiş olsa, e, göz açılsa, ilaçlansa, bakımı yapılsa çok yüksek bir verim olacağı gözle gözüküyor. Evet, burada da beyaz üzümler, burada beyaz üzümler, gene salkımlar ve taneler çok küçük bakımsızlıktan dolayı. Burada gene zannederim buludu dediğimiz bir üzüm çeşidi.
Envai çeşit üzümler. Yine bu bağ içerisinde kayısı ağaçları, bunlar susuzluğa falan dayanabilmiş. Ayakta kalabilmişler. Her çubukta mutlaka üzüm var. Bu bağ görülmemiş de olsa bizi eskilere götürdü, duygulandırdı. Ee, yıllar sonra bu üzümleri görebiliyoruz. Bunların tadına bakabiliyoruz. Evet, bunlar bizim için büyük bir nimet. Geçmişi hatırlama adına. Evet, burada da aynı salkımlar küçük, taneler küçük. Hemen hemen bütün bağların bir tarafı çalı ağaçlarıyla dolu olur. Olurdu. Bu çalılar da günümüze o zamandan kırk elli sene öncesinden bugüne ulaşabilmiş. Burada da yine çok küçük taneler, çok sayıda üzüm ama gelişmemiş. Ee, karşıda Kepez'in yamaçlarında eskiden bağ olan yerlerde şimdi tamamen patates ve pancar. Bir de zannediyorum yukarıda sürülmüş bir tarla var. Evet, işimizi ısıtan e, bakımlı bir bağ. Bu bakımlı bir bağın üzümlerine şöyle yakından bir bakacak olursak hem salkımlar sıkı hem de taneler bu birbirlerine göre bayağı bir gelişmiş. Verim daha çok yüksek. Bu bağ zannediyorum bizim civeleklerin, Mustafa kardeşimizin, Hacı Osman'ın, onların bağı olmalı. Dikkat edilirse içerisinde bellendiği için ot falan yok.
Bir maşallah çekelim. Verim çok yüksek. Her taraf üzüm salkımlarla dolu. Burası böyle başka bir üzüm çeşidi. Bunlar zaten köyümüzde pekmez kaynatan, kaynatabilen birkaç kişiden biri bu bağın sahipleri. Evet, burada da gene hozan bağlardan birkaç tanesi gözüküyor. Kimi çubuklar ekin tarlalarının içerisinde kalmış. Bir yerlerden içeri girip içeriden çekim yapmaya çalışacağım. Ama her taraf korumaya alınmış. Buraya gene zamanında alençik olarak kullanılan yıkık bir yapı kalıntısı. Burası da gene buradan bir bağ. Ama üzüm falan var. Burada kurumuş bir ağaç. Kökünden sökülmüş. Bu bağlar sulanmadığı için bu ağaçlar kuruyabiliyor. Burayı buraya zorlamayalım. Şu tel örgünün üzerinden geçelim. Nasıl olsa köylümüz, arkadaşımız. Burada gene bakımlı bağda üzüm salkımları. Burada gene maşallah diyelim. Bu bağı görenlere, emeğe geçenlere Allah razı olsun diyelim ürettikleri için. Evet, burada gene üzüm salkımları. Maşallah bayağı bir üzüm var. Bu kadarla yetinelim artık. Şu anda bir kayısı ağacının gölgesindeyiz. Gölgesinde serinleyebiliyoruz.
Geçmişte buralar bu mevsimde cıvıl cıvıl insan kaynardı. Pekmez, bağda pekmez kaynatma zamanı bizim için bir bayram havasında geçerdi. Maşallah, maşallah diyelim şöyle. Allah razı olsun tekrardan. Çok çeşitli üzümler var. Evet, bu kadarla yetinelim. Bereketli olsun, hayırlı olsun. Pekmek, pekmez almak isteyenler, bu bağın pekmezini yemek isteyenler bizim Mustafa Civelek, Civelek kardeşimize, Hacı Osman kardeşimize, Muhtar Mustafa Bey'e, Mustafa Civelek kardeşimize müracaat edebilirler. Evet, tel örgüyü açıp artık bağdan ayrılıyoruz.